Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben bugün e, A yüz bire geldim biliyorsunuz. Aktüel ürünleri çekme, çekmeye geldim. Erken çekim yaptım arkadaşlar sizlere. E, umarım seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş olur. Hadi bakalım bu hafta bu salı günü neler geliyor hep beraber erkenden görelim. Arkadaşlar ilk göstereceğim ürün şöyle Nehir markasının şöyle kek kalıpları var. Çok güzeller bir de. Şöyle göstereyim. Papatya, nilüfer, farklı farklı desen, e, farklı farklı modelleri var. Şöyle bir de leylak var. Göstereyim hepsini sizlere. Cidden çok güzeller. Ben çok beğendim bunları. Bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere. Şu papatya olanı. Bu şekilde çok güzel. Ben çok beğendim. Sizce nasıl arkadaşlar? Bir de şöyle nilüfer olanı var. Bu da çok güzel duruyor. Bunların fiyatları elli beş liraymış. Dediğim gibi bu salı günü gelecek bunlar. Sizin için erken çekim yapayım dedim. Bir de şöyle e, gelecek olan ürünlerde bu da var. Keramika'nın e, on dokuz parça kahvaltı seti var. Bunda fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Böyle iki farklı deseni var. Bir şöyle bir de bu şekilde olanı var. Bunlar gayet güzel. Bir de bu salı gelecek olan ürünlerde e, lav ürünleri de var arkadaşlar. Şöyle lav bardakları. Bunlar üçlü. E, su ya da meşrubat koyabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel. Bunların fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Üçlü bir şekilde. Hemen bakalım başka. Burada da şöyle tekrardan lav ürünleri var. Bu kavanozlar çok güzel. Bunlar bin dört yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on bir lira doksan beş kuruş. Bunlar da bu salı günü geliyor. Bilginiz olsun. Sizler için erken çekim yapmak istedim. Baya büyük kavanozlar. Burada da hemen bir küçüğü var arkadaşlar. Bu da e, küçük olan kavanoz. Bunda fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da şöyle bir karaf var, şişe. E, bunun da fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. Bu da altın yaldızlı şişe oluyor. bin iki yüz cc büyüklükte arkadaşlar bu da. Bir de bu salı gelecek olan ürünlerin arasında böyle çay seti de var. Lav'ın on iki parça çay seti oluyor burada. Bunu da göstereyim ben sizlere. Bu da çok güzelmiş. Şöyle kutusunu şu şekilde yapayım. Tabağı var. Şöyle altın renginde bu şekilde bir de bardakları var. Çok güzeller. Ben çok beğendim. Fiyatı ise kırk liraydı. Evet, otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de bu salı gelecek ürünler arasında bu da var. Paşabahçe'nin şöyle borcam büyük böyle bir kasesi var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. üç bin cc büyüklükte. Gayet büyük. Bu şekilde göstereyim ben sizlere.
Hemen burada da e, Arda Cam markasının yuvarlak kaseleri var. Bunlar da bu hafta, bu salı günü gelecek ürünler. Şöyle sizlere erken çekim yapmak istedim. En azından bakıp öyle gidip alırsınız arkadaşlar. Şu şekilde yeşil, gayet büyük. Bunlar salata yapılır içinde. Şöyle bir de gri. Bir de kare olanlar da var. Şunlar da çok güzelmiş. Şöyle göstereyim ben. Fiyatları ise sekiz lira doksan beş kuruş. Kare de var, yuvarlak da var. Bir de tekrardan Arda, Arda Cam markasının şöyle meyve tabakları var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar gayet güzelmiş. Bu şekilde. Bunlar da bu hafta geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Başka var mı diye bakıyorum. Evet, bir de şöyle bir en altta da var. Onu da göstereyim ben sizlere. Şu şekilde olanı da varmış. Bunların fiyatları da on dört lira doksan beş kuruş. otuz santim çapında bunlar arkadaşlar. Gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Çok güzeller. Hemen şöyle bakalım bir de. Şöyle bir de lav bardak var. Üçlü meşrubat bardağı oluyor. Bunda fiyatı on iki lira. Bakalım neler varmış. Burada da şöyle üçlü, dörtlü saklama kapları var. Şöyle bu dörtlü oluyor. Bir de şöyle üçlü olanı var. Bunlar sekiz lira elli kuruş. Hemen bakalım. Bir de Arzum markasının saç düdüklüsünden var. Bunda fiyatı ne kadarmış? yüz kırk dokuz liraymış bunun fiyatı. Hemen burada da şöyle Homend markasının e, çay makinesi var. iki yüz dokuz lira bunun da fiyatı. Bu da bu hafta gelecek olan ürünler. Bir de şöyle peluş bayan ev terliği var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar sanırım yirmi liraydı arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de şöyle erkekler için var ev terliği. Bu da yirmi liraydı. Çok güzel. Bunları çok beğendim. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde başka yerlerine koyalım. Ve bakalım. Bir de şöyle dersiz masa örtüsü var. Hemen bunların fiyatı ne kadar bakayım. Evet, dersiz masa örtüsü on dokuz lira doksan beş kuruş. Bu şekilde. Farklı desenleri var. Bu şekilde.
Bir de şöyle bu salı gelecek olan ürünlerin arasında English Home'un şöyle çarşafları var. Bunların fiyatları otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen böyle bir modeli de var. Bu da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Bakalım farklı modelleri de var mı? Desenleri, renkleri bu şekilde. Hemen bakalım şuraya da. Burada da English Home'un. Bunlar da aynı şekilde kırk liralık fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Hemen burada da şöyle nevresim takımı var. Bu nevresim takımı için arkadaşlar şöyle çift kişilik duble nevresim e, e, bu şekilde göstereyim ben sizlere. iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim olarak geçiyor. Bunun meğersem yastığı yokmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın, geçen videoda ben yastıklı zannettim. Tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Yanlış söylediğim için. Bu sadece büyük nevresim takımı oluyor. Bu şekilde. Bunda fiyatı ne kadarmış? altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da e, neymiş? Keçeli ütü masası kılıfı var. Bu şekilde göstereyim. Ve şöyle. Fiyatı ise dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da ne varmış? Ferforje sepet diyor. Bunların fiyatları da ne kadar? Bakalım. Fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Bu şekilde görürsem söylerim başka. Bakalım bu hafta gelecek olan ürünlerde neler varmış. Hemen şurada da şöyle bir banyo seti var arkadaşlar. Şu banyo setini de ben göstereyim sizlere. Bunda fiyatı seksen liraydı sanırım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde böyle her şey var zaten. Çöp kovası, şöyle sıvı sabunlu, katı sabunlu, böyle tuvalet fırçası. Bir de şöyle fırçalık falan var. Bunların, bunda fiyatı seksen lira. Burada da şöyle bayan e, termal taytlardan var. Penti markasının arkadaşlar. Fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Bu şekilde. Bunlar da bu hafta gelecek ürünler. Bilginiz olsun. Burada da bayan ikili sliplerden var. Şöyle göstereyim. Başka çeşitlerini de göstereyim ben sizlere. Böyle arkadaşlar. Gayet güzeller. Şunlar da zaten poşette, bunları hemen açmayayım ben. Bu şekilde. Şöyle açık olanlar da zaten var. Şu şekilde. Fiyatları ise ikili slip olarak geçiyor. altı lira doksan beş kuruşmuş. Gayet güzel ve uygun arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın.
Burada da mısır patlatma kovası var. Artık tavası diyorlar sanırım. Bunda fiyatı göremedim arkadaşlar. Görürsem söylerim. Burada da Luminarc markasının fırın e, tepsisi diyelim. Fırın tepsisi var arkadaşlar. Bu fırına girebiliyor. Bunda fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruş. Hemen şurada ise Luminarc markasının e, böyle bir tabağı var. Bunlar da on dört lira doksan beş kuruş. Hemen burada da şöyle tabaklar var. Bunlar da altı lira arkadaşlar. Servis tabağı oluyor bu da. Ve burada da göstereyim. Pizza tabağı var. Bu da on beş lira. Bunlar da gayet güzeller. İhtiyacınız varsa alın derim. Şöyle yerlerine koyalım. Ve bunu da göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle kase var. Bunun da fiyatı on beş lira. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada sesten dolayı da kusura bakmayın. Burada görevli e, sanırım dolabı temizliyor. Kusura bakmayın tekrardan. Şu şekilde göstereyim. Verda markasının ikili emaye kupaları var. Bunda fiyatı otuz iki lira. Bir de bu şekilde olanı var. Gayet güzellermiş. Arkadaşlar bir de şu bornozları da göstereyim dedim. Bu şekilde bornozlar var. Böyle erkek kadın bornozu. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise kırk dört lira doksan beş kuruşmuş. Gayet güzeller. Ben çok beğendim. Sizce nasıl? Şu şekilde. Hemen burada da şöyle Gondol markasının sıvı geçirmez alezleri var. Kapitoneli tek kişilik sıvı geçirmez alez olarak geçiyor. on yedi lira doksan beş kuruş bunda fiyatı. Ve burada da bakayım şöyle gayet kaliteli duruyor arkadaşlar. Yani sıvı geçirmez. Burada da tekrardan e, yastıkları var. Şöyle yastık kılıfı. Bunlar da sıvı geçirmez alez olarak geçiyor. altı lira doksan beş kuruş. Burada zaten eski ürünler var. Şöyle burada da böyle plastik ürünleri var. Rende var, saklama kapları var. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Benim göstereceğim bütün ürünler bunlar da sizler için erken çekim yaptım arkadaşlar. Bu göstereceğim bütün ürünler e, salı günü geliyor. Biliyorsunuz perşembe günüydü ama salıya alındı. Dediğim gibi salı günü gidip de alabilirsiniz beğendiğiniz ürünleri. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.